Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte önümdeki zamanında kullandığımız bol sıfırlı paraları ve sıfırların atıldıktan sonra Y T L'ye dönüşmüş hallerini inceleyeceğiz. Zamanında enflasyondan dolayı paralar basıldı ve yirmi milyona kadar gelindi. Daha sonrasında ise enflasyonu düzeltmek adına yaptıkları iyileştirmelerle bu sıfırları attılar ve sağ tarafta görmüş olduğunuz Y T L'lere geçtik. Şimdi bu paraları baştan inceleyelim. İlk olarak bir milyon. bir milyon Türk lirası sağda da yazdığı gibi. Ön yüzü paramızın bu şekilde, Atatürk'ün bize bakan bir portresi var. M serisi, sonunda dört tane dokuz var. Ee, güzel seri numaralı bir para. Arka yüzüne baktığımız zaman da Şanlıurfa Atatürk Barajı'nı görüyoruz. Bir de bunun karşılığı olan bir Y T L'ye bakalım. bir Y T L'nin de tasarımı diğeriyle tamamen aynı. Hatta şöyle tutayım ki aynen. Tasarımları görülebiliyor zaten. Bundaki bir fark şurasında seri numarası yazmıyor. Bunun seri numarası arkasında. Arka yüzüne baktığımız zaman da yine Atatürk Barajı Şanlıurfa. bir Y T L A serisi bir para, A sıfır yedi ve bu şekilde. Daha sonrasında ise beş milyon Türk Lirası. Bu beş milyon Türk Lirası da M elli serisi. Şurasına değişik bir şey resmedilmiş. Arka yüzüne baktığımız zaman da Anıtkabir'i görüyoruz. Bu böyleydi. Bir de beş Y T L'ye bakalım. Y T L'nin de yine ön yüzünün tasarımı tamamen aynı. Arka yüzünde de bir farklılık yok. Sadece sıfırsız hali. Bu da G otuz bir serisinden bir para. Bunları da şöyle tutayım. Bunlar da bu şekildeydi. Ve on milyon Türk Lirası. G seksen dokuz serisi bunun da. Kırmızı renklerde bir para. Arka yüzüne baktığımız zaman da Piri Reis'in dünya haritasını görüyoruz ve şurada da gemisi var. Bu şekilde. Bu arada bu paralarda dikkatinizi çektim bilmiyorum. on milyonun şu altı tane sıfırın son üç sıfırları hep farklı renkte. Bunun nedeni bu sıfırlar atılacağı için, daha önceden planlanan bir şeydi. Bu, bu sıfırlar atılacağı için insanların gözü alışsın diye yapmışlar. Yani böyle de değişik bir nedeni var. Bunun karşılığı olan on Y T L'ye bakalım. on Y T L'nin de yine aynı şekilde tasarımı aynı. Atatürk'ün bize bakan bir portresi var ön yüzünde. Ve arka yüzüne baktığımız zaman da yine aynı şekilde Piri Reis'in dünya haritası ve şurasında gemisi var.
Paraların arasındaki farkları daha da net görebiliriz. Arkaları da aynı şekilde. Ve son olarak da yirmi milyon Türk Lirası. K yetmiş dört serisi. Atatürk'ün arkasında şöyle bir dünya küresi var. Yanına bir zeytin dalı resmedilmiş. Burada da işte hani dünya barışına bir gönderme gibi düşünülebilir. Yeşil tonlarında. Arkasına baktığımız zaman da Efes Antik Kenti'ni görüyoruz. Ve sıfırsız hali. Yine aynı tasarımı aynı. Bu parada G yetmiş üç serisi. Bütün e, Y T L'lerde şu arkaları daha soluk renklerde basılmış. Dikkatli bakanlar fark edecektir. Bugün eski yerli paralarımızı inceledik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.